Merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir Olimpos sabahından hepinize sevgiler. Dün akşam geceyi burada geçirdik. Olimpos'un hemen yanında yer alan açık otopark alanı burası. Şöyle göstereyim size de. Olimpos'a geldiğiniz zaman arabanızı buraya park ediyorsunuz. Hemen şehirde, antik kentte, hemen azıcık ileride 2-3 tane karavan vardı geceyi burada geçiren. Biz de dün akşam denizden çıkmakta geç kalınca geceyi burada geçirmeye karar verdik. Biz bu şekilde konakladık. Şurada da hemen çok şirin bir T2 var. Onlar da burada kaldılar. Bir tane de T3 vardı. O sabahtan gitti. Biz de bu şekilde konakladık. Şimdi çay suyunu kaynattım. Çayı demledim. Arabamızı toparladık. Yolculuk vakti yine. <laughs> Nasılsınız bakalım?
Yes.
Kızım sen nasılsın? O da acıktı. Evet, bu şekilde. Şimdi yola çıkıyoruz. Yolda görüşürüz. Bu açıp kapanıyor. Bir de sinyaller de mi durdu abi?
Ya.
Bir baksana ya. Buraya sinyal verdim gereken.
Evet.
Baktım sinyal de çalışmamaya başladı. Adresandan geldik buraya sırf. Bunun için.
Evet. Bugün de kapalı da.
Evet. Bilmediğimiz de yerler buralar. Arabanın sol camı açıp kapatmayı durdurdu. Sabah biz yola koyulunca. Şimdi Kumluca Sanayi Sitesi'ne geldik. Açık bir usta bulduk. Bir bakıyor bakalım nesi varmış. Yani Gelidonya Feneri diye çıktığımız yolda Kumluca Sanayi Sitesi'nde Şaban Usta'nın dükkanındayız.
Sanayiye gel. Neye niyet neye kısmet.
Hı?
Neye niyet neye kısmet.
Evet. Yemek de yiyemedik daha.
Evet ya, çok acıktık.
Bir 20 lira sıkışmış sadece.
İyi.
Sigorta atmış.
Tamam, hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Çok acıktık şimdi.
Şimdi hemen bir en yakın Migros'a bakıyorum.
Fokus, fokus, cam kapan.
Fokus pokus çalışmıyor mu?
Hı hı.
Bozulmuş mu?
Hı hı.
Allah Allah, bir sihirlerine baktırmak lazım.
Ben sihirbazım.
Migros'a geldik. Hemen sanayinin yanındaymış şansımıza.
Poğaçalardan alayım mı?
Al poğaçalardan da al, simit de al. Ne istiyorsan al işte. Hanimiş kızım, hanimiş, hanimiş, hanimiş. Yok, ne yapıyorsun?
Başka bir şey istiyor musun?
Aa, dur lan.
Elma püresi.
Bunlar da Setenay için.
Armut'u sevdi dün, armut alayım.
Akşam içinde ton balıklı makarna yapalım dedik. Şimdi şuradan bir ton balığı bakacağız.
Şunu alayım mı?
Bir de makarna alacağız. Al. Bir de makarna alalım.
Makarna alalım. Bir de küçük yoğurt alalım.
Bir küçük yoğurt bozulmaz değil mi akşama kadar?
Şu. Bundan alayım değil mi? Yemesi kolay oluyor.
Tamam. Hangisinden göster? Boncuk mu alalım?
Makarna, boncuk.
Tamam.
Kaşık kaşık yemek rahat.
Tamam mıyız? Çıkıyor muyuz? Tamam, hadi bakalım. Karavancıların buluşma noktası. Evet, Gelidonya Feneri şu burnun ucunda. Şu anda bulunduğumuz mevki Karaöz. Şurada karavan kamp yerleri falan da var hemen sol tarafımızda. Biz Fener'e doğru devam edeceğiz. Bunlar da bizim dış duşumuz. Denize girdikten sonra falan müsait bir yer bulduğumuzda bunlarla çok güzel bir şekilde yıkanıyoruz. Evet, Allah Fatma'na da razı olsun.
Çok yanaşma ya. Ay.
Evet arkadaşlar, yolun bittiği yerdeyiz. Arabamızla gelebildiğimiz kadar geldik. Artık bundan sonra yol yok. Yürüyerek devam edeceğiz. Gelidonya Feneri'ne doğru gidiyoruz bakalım. İnanılmaz. İnanılmaz bir manzara var. Şöyle bir dakika tutayım. Saat 2. Bakalım ne zaman varacağız. Biz şöyle bir hata yaptık. Yol bitti sandık. Yol devam ediyormuş arkadaşlar. Size aynı hatayı yapmayın. İşte gördüğünüz gibi arabayla park etmişler burayı. Hala daha da <laughs> devam ediyor. Herhalde bir kilometre önce indik arabadan. Orada park eden arabalar gördük 3-4 tane. Yolda bayağı daralmıştı. Herhalde dedik burada duruluyor. Vallahi arabayla gelebildiğiniz kadar gelin. Bakalım bizim yolumuz ne kadar sürecek şimdi.
Yol böyle devam ediyor normalde. Ama Gelidonya Feneri için şöyle küçük patika bir yol, orman içinden bir yol gösteriyor. Şimdi o yolu takip ediyoruz. Setena'yı şimdi Tolga aldı. O taşıyor. Çok sıcak gerçekten hava. Teyze. Allah düşüyordu. Yoruldun mu?
Evet.
Az kaldı.
Yolumuza devam ediyoruz.
Oh, yorulduk. Kertenkele vardı kocaman. Kaçırdım.
Gel orada çekelim. Geç önüne dur. Nerede oradan oturayım.
Biz.
Elim sabit durmuyor şu anda. Yorgunluktan titriyor. Kusuruma bakmayın.
Oh.
Zirveye çıktık, Fener'e geldik. Ne feneriydi bu ya? İsmini unuttum yorgunluktan.
<laughs> Nereye geldiğimizi unut.
<laughs> Çıkarken <laughs> nereye çıktım, nereye geldim? Allah'ım.
Yolun bir yerinden sonra bilincinizi kaybediyorsunuz. <laughs> Sadece yürüyorsunuz. Ay bu ne ya?
Var ya, buraya gelecek olanlara söylüyorum.
Ya.
Fener'in dibine kadar gelene kadar feneri görmüyorsunuz.
Evet.
Ona göre yani. Hani ileride görüp de aa fenere az kaldı mı bilmem ne, öyle bir fikir yürütme yok.
Dibine gelince.
Sürekli <laughs> önünü göremediğiniz bir dik yokuş çıkıyorsunuz.
Ay. Git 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 git.
Vallahi yorucuydu ya. Yani sadece elinde su şişesi taşıyan birçok kişi geçti yanımızdan. Onların bile perti çıkmıştı. Bizim bilincimiz kayboldu. Dönerken <laughs> vurmayı düşünüyorum.
Ben dönmeyeceğim. Burada bir süre yaşayabiliriz belki.
Bir yandan kocaman bir çanta getirdik. İçinde çayımız var, suyumuz var. Setanay'ın alt açma bezi var.
Ama iyi ki de getirmişiz yani. Ne yapacaktık burada şimdi? Acıktık. Kaç saattir yürüyoruz?
Ne yemek içmek var.
Kaç saat? 1,5 saattir mi yürüyoruz?
Bir bakayım saate.
Dilimiz damağımız kurudu.
Bu dinlenmiş halimiz. Bir 10 dakika yatıyoruz, şuraya çıktık. 1 saat 15 dakika falan sürdü bizim yolculuğumuz. Ama biz yolu biraz uzattık. Arabayla sonuna kadar gelebilirdik. Dediğim gibi biraz araba mesafesini yürüdük.
Ya o çok da bir mesafe değil ya. Yürüme yolu aslında çok bir mesafe.
Yine vardı ama ya. Vardı. O da vardı da burası da hepten dik yani. Ezan mı okuyorsun kız, ne yapıyorsun? He? Cimcime seni. İyice dinlendik. Dinlendik mi? Biraz daha dinlenir miyiz?
Biraz daha dinlenebiliriz bence. Birer çay daha içebiliriz.
Tamam, bir yarım saat, bir saat daha oturalım burada.
Evet. Şu manzarayı bir daha <laughs> gelip göremeyiz.
Şimdi manzaraya doğru döneceğim. Arkadaşlar şimdi bizim bataryamız bitmek üzere.
Manzaramızı göster.
Bataryamız bitmek üzere. O yüzden şimdi biraz manzarayı göstereceğim size. Daha sonra bataryayı doldurana kadar çekim yapamayız. <laughs> Manzaramız işte bu. Bilincimizi kaybettik ama değdi.
İyiydi. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Oğlum oraya ben de oturayım. Şuraya oturayım.
Aynı yani tablo gibi.
<laughs> Vallahi tablo gibi.
Gerçekten bir tabloyu seyrediyor gibiyiz. Çok güzel. Setenay da burnumuzu kırıyor.
Şarjımız da çok azaldı.
Hem vücut olarak hem telefon olarak.
Hadi. Evet. Hadi bakalım.
Hadi şimdi birer çay içelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz Finike'deyiz. Demre'ye doğru devam ediyoruz. Bu geceyi Demre'de geçireceğiz. Şarjımızı doldurduk biraz. Yolumuza devam ediyoruz Gelidonya Feneri'nden sonra. Dün akşamki yemek fiyaskosundan sonra bu akşam düzgün bir yemek yiyoruz. Aynur Setenay'la mücadele <laughs> ediyor.
Yemeye çalışıyoruz.
Bu şekilde karışık ızgara söyledik. Beyazıt'ta kaşarlı pide söyledi. Setenay bu halde şu anda. Tabağı fırlatır bak yere. Doğru.
Alamazsın onu.
Sağ olun. Normalde bu akşam ton balıklı makarna yiyecektik ama işlerimiz uzayınca kendimizi ödüllendirdik.
Şimdi bu akşam da böyle geçiyor. Birazdan yemeğimizi yedikten sonra Demre'deyiz şu anda. Önceden belirlediğimiz kamp noktamıza gideceğiz. Orada geceleyeceğiz bakalım. Evet, Demre'de sahil kenarındayız şu anda. Çok güzel bir cep bulduk. Yanında şu şekilde göstereyim. Hemen tuvaletler falan var böyle. Açık, tertemiz. Sahil, çocuk oyun alanı. Bu şekilde yeşillik bir alandayız.
Peki ya.
Söyle oğlum. Şuraya çık da anla.
Peki ya.
Çık oraya.
Peki ya ben kimin yaşadığı şehirdeyiz?
Kimin yaşadığı şehirdeyiz?
Noel Baba'nın yaşadığı şehir.
Evet. Noel Baba Demre'de yaşamış.
Biz de Demre'deyiz.
Biz de Demre'deyiz. Patara'da doğmuş, büyümüş, Demre'de de yaşamış. Biz de Demre'deyiz. O yüzden çok şanslıyız burada olmakla. Değil mi?
Evet.
Şimdi burada huzurlu bir gece geçirmeyi planlıyoruz. Hemen yanımızda kocaman bir Adria moto karavan var. Avrupa'dan gelmişler. Yanına gittim hemen dayının. <laughs> Dedim yanınızda konaklayabilir miyiz? O da tabii deyince hemen yanına çektik. Beraber bu akşam yan yana konaklayacağız onunla. Göstereyim şöyle bir çevreyi. İşte şu kocaman olan karavan bizimki değil. Bizimki şu yanında küçük tıfıl kalan. <laughs> Şöyle uzaktan bakınca aynı tarzda gözüküyorlar ama. Evet. <laughs> İkisi de beyaz.
Hem de ikisi aynı şekilde ve karavan.
Tabii canım, bizimki daha güzel hatta, değil mi?
Evet.
<laughs> Bu geceyi de burada geçireceğiz.
Nasıl o araba? İngiliz arabası söyleyeyim mi? Babam plakasını gösterir.
Gel şimdi. Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.